Haykıramadığım kelimelerin üşümesiydi belki zaman. Ya da paramparça olmuş çığlıklarımın yenilenmesi. Karanfiller kokusunda yeşertirdi acıyı oysa. Baktığım gözlerinde bir yalnızlık türküsündeki nakarattı ölüm. Çaresizliğime zılgıtlarla yüklendiğim, üzerini öfkelerimin sarmaladığı bir avuç toprağın, çiçeklerin artık kuruduğu bir mezar. Beyazları giydirmeden gömün beni. Bilirim, seni anlatacak kelimeler yasaklanmıştı. Şimdi tam ortasındayım karanlığın. Sancılarını çekiyorum. Yasallaşmış isyanlarımda arasınlar beni. Kan kırmızısından öğrendi gülüşlerim. Maviliklerin kaybolduğu düşlerimde. Beni hüzünlerimle gömün. Tomurcuk olmuş dal uçlarından, yağmur damlamalıydı çatlak dudaklarıma. Sevgi kuşlarından olmalıydı şahitlerim. Ötesi görülmeyen yolculuklarda olmalıydık.
Şimdi söyleniyor mudur ki unutulmuş türküler? Ayrılıkları oyun sanan yürekler koşuyor mudur ki? Kendi yüreklerinde isyanda mıdır çaresizlikler?